Oysa doktor dimağını kontrol edebilmesi, kişinin o yetkiyi kontrol edip kişiye yetkiyi verebilmek için terkler lazım.
Sık sık geliyor.
Yani tam tersi o da.
Tam tersini terkler lazım gelirken gömüyor adama, ona bak. Ne yapıyor? Doğru bir çare midir? Çaredir. Nedir? Gündelik neşter vurmuyor. Buraya merhem sürüyor. Hadi oğlum, hadi oğlum acıdı ama. Biraz sonra açacak. Ha televizyon. Oysa terk lazım. Terk olunca dimağı kontrol ediyorsun. Mesela sahabenin en büyük özelliği neydi? Kur'an'ın nazarında sahabe İsar hasretiydi. İsar. İstanbul, Samsun, Ankara, Rize, İsar. Kur'an'ın nazarında sahabelerin en büyük sıfatı, hani duyduğunu hemen yapardı, bilmem ne yapardı, cömerti, şudur budur. En büyüğü İsar hasretiydi. İsar ne demek? Kardeşini tercih etmek. Basit gibi gözüküyor. Hayır. Kardeşini tercih edebilmenin an şartı kendini terk etmektir. La ilahe olmadan illallah olmaz. İllallah olması için la ilahe illallah. İlk önce terk, sonra farz. En büyük sevap nedir? En büyük ibadet nedir? Namaz kılmak, oruç tutmak. Hayır. Haramı terk etmektir. İlk önce terk, sonra farz. 9 sene 8 ay sonra namaz farz oldu. 9 sene 8 ay ne anlattı o sevgili peygamber? Terkleri anlattı. Miraç'ta farz olmadı mı namaz? Allah'ını seversen ya sen adamla tanıştın, 9 saat sonra namaz söylüyorsun. O Miraç'ta farz oldu değil mi? Allah'ın hediyesi. 9 sene 8 ay Miraç. Sonra vuku bulmuş. Namaz farz olmuş. Ne anlatmış 9 sene 8 ay? Terkleri anlatmış. Putları terk ettirmiş. Tilyakiliklerini terk ettirmiş. Dimağı kontrol etmek mi istiyorsun? Terklerle. Kalbe hükmetmek mi istiyorsun? İbadetle, zikirle, başka ibadet zikir ikisi aynı. Başka edile-i şer'i ölçü yaparak kitap, sünnet, icma, kıyas. Yani el hubbu fillah ve el buzu fillah. Yani Allah'ın ölçüsünü ölçü yapacaksın. Kalbe hakim olman için.
O da terk abi. Yani onları kabul yapabilmek için.
O da terk yani dolayısıyla ama direkt değil.
Hmm.
Zikir, evrat. Tamam mı? Zikir, evrat, evrat, ibadet. Bir de neydi? Edile şer'i ölçü yapmak. Hocam böyle dedi, Hasan böyle dedi, abim böyle dedi, ablam böyle dedi, bir bildi var. Hayır, haram haramdır. Benim sinip suratıma çarpmıyorsan adam değilsin. Ben şeriata bir şey zıt söylüyorsam, Risale-i Nur'a zıt bir şey söylüyorsam çarp suratıma. Çarpmıyorsan sen adam değilsin. Ben de kabul etmiyorsam ben insan değilim. Sen adam değilsin, ben insan değilim. Doğru bir tanedir kardeşim ki kefene girdiğim zaman enaniyetimizi mi göstereceğiz orada?
Ha, şimdi detaya nereden girdim? Kardeşim bunları yapacaksın. Bunları terk edeceksin.
O zaman terk farz abi baktığın zaman mesela. Çünkü haram
Ne? Farz değil. Farz değil. Farzın farzı.
farzın farzı.
Usul esas olmuş demiş. Esasın esası. Bak Kastamonu'da söylüyor. Şimdi farz değil. Muzaf farz ayin diyor. Çok acayip bir şey. Namaz kılmak farzdır. Haramı terk etmek farzın farzıdır.
Çünkü farzı yaparken çatışırsa diyor mesela farzla şey
Evet, şeriatta farzla haram çatışırsa haram işlememek için farzı terk et diyor.
farzı terk edin diyor. Farzı terk edin.
Ha bak ben mi uyduruyorum?
O zaman terk <laughs> onun farzı oluyor. Farzın farzı.
Ha bak şu Kastamonu'da bak. Buradan okuyacağım bak şimdi. Diyor ki
Sayfa abi.
sayfa 148. Bak diyor ki bugünlerde Kur'an Hakimi nazarında, Kur'an Hakimi nazarında, Ahmet Mehmet'in nazarında değil, Kur'an'a göre imandan sonra görüyor musunuz? Allah'ını seversen farz değil. Bak imandan sonra namaz demiyor. İmandan sonra zina demiyor. İmandan sonra şu bu demiyor. Hazine var. İmandan sonra oruç, namaz, zekat falan değil bak. İmandan sonra en ziyade esas tutulan takva ve ameli salih esaslarını düşündüm. Takva neymiş? Meniyattan ve günahlardan içtinab etmek. Peki lügata bakın ya ne olacak yani? Bakın görün. Meniyat ile günahlar aynı değil mi? Bak. Teradüf kelimelermiş. Bizim bazı böyle bilmişler var, bilmişler. Benim eski durumum gibi. Meniyat ve günahlar. Ya bunu ne irdeliyor ya? Meniyat da günah da aynıdır. Meniyat terklerimiz. Günahlar muayyen olan haramlar. Mesela televizyonu terk etmek meniyattır. İçkiyi terk etmek günahtır. Yani içki içmek günahtır. Onu terk et. İçki, zina günahtır. Şeyler ise haberler meniyattır. Haberler meniyattır. Niye? Haberleri takip eden Allah'ın rububiyetini sorgulamaya kalkar. Manevi aklını dağıtır, manevi bir divane olur. Kalbini dağıtır, manevi bir dinsiz olur diyor. Dinsiz. Bak. Meniyattan ve günahlardan içtinab etmek farzın farzıdır diye geleceğim İbrahim. Ameli salih emir dairesine hareket ve hayret kazanmaktır. Şurayı okumak için burayı okudum. Esas bu. Her zaman. İbrahim anladın mı abim?
Anlıyorum abi.
Bak her zaman neymiş? Defişer, haramı terk etmek, Terk, defişer, celbi nef'a, farzları yapmaktan üstün olmakla beraber. Her zaman haramı terk etmek, farzları yapmaktan üstün olmakla beraber, Arapçasını okuyayım. Defişer, celbi nef'aya raci olmakla beraber, hele bu zamanda bu tahribat bir ve sefat iki, cazibedar hevesat zamanında bu takva olan nedir takva olman?
Güzel.
Namaz kılmak, tesettüre girmek, tamam mı? Namazı, nafileleri kılmak. Bu takva olan neymiş? Defi mefasit. Yukarı izah etti. Yukarıda meniyattan ve günahlardan dedi mi? Takva buymuş. Şimdi takvayı aşağıda izah ediyor. Bu takva olan takva neymiş? İçini karpuzu bıçağı vurdu yardı bak. Takva neymiş? Meniyattan ve günahlardan. Abi meniyat nedir? Şimdi söylüyor. Meniyat ve günahlar. Birincisi meniyat, ikincisi günah. Şimdi takva olan, lügatı böyle çalışacaksın. Takva olan defi mefasit. Ha meniyat buymuş. Ve terk-i kebair usul esas olup. Tamam. Büyük bir rüçhanet kesbetmiş. Terk-i kebair günahtır. Defi mefasit men edilmesi gerekenler. Ya Rabbi, hamdolsun gönderdiğin için sana sonsuz şükür. Bir de bu izanı, bu şuuru veya bu böyle teslimiyeti verdiğin için bize sana sonsuz şükürler olsun. Anladın mı? Takva olan yukarı mücmeldi.
Hı, muğlaktı.
Bunda şimdi tamam mı? Çekirdekti. Burada icmal etti, tafsil etti. Takva meniyattan, günahlardan içtinab etmek. Aşağıda takva olan yukarıyı izah ediyorum. Takva olan defi mefasit. Sonra terk-i kebair. Terk-i kebair nedir? Günahlar. Defi mefasit şeyler, meniyatlar. Ya izah etti be arkadaş aşağıda. Aşağıda izah etti. Şimdi Osman kardeş olsa da şu meniyata, defi mefasit, günahlara terk-i kebair diye yazsa. Biz enfusi lügat yapıyor ya Zeytinburnu. Şahsı manevisi cemaati yapıyor. 6 tane kadrosu var. Hepsi aynı yerde değiller. Enfusi lügat 6 seneden beri yapılmış. 6 sene. Aa böyle bulunmuş. Şimdi meniyat o yazacak kardeş. Defi mefasit, günahlar, terk-i kebair. Lügat böyle. Bak külliyatı külliyatla izah etmek.
Bir de bu mektup gayet ehemmiyetlidir.
Ha üstünde yazıyor. Şimdi bak.
Şimdi tasavvurdayız. Çok önemli. Vesveseyi kullanacağım şimdi. Soğan kabuğu gibi dimağın bana bir daha söyler misiniz? 3 tane. Tam saydırmayacağım.
Tahayyül.
Tahayyül.
Tahayyül. Çık yukarıya abim.
Tasavvur.
Tasavvur.
Tasavvur. Çık yukarıya.
Taakkul. Taakkul.
Tamam.
Taakkul.
Burada dur abi. Şimdi tasavvur nerede abim? Parmağımda. Şu mu? Tahayyül. Parmağım çok önemli şimdi burada. Allah Resulü diyor ki ya şu parmak. Benle kıyamet arasında şu parmak gibiyiz. Arada bu kadar bir şey kaldı diyor yani. Tamam mı? Anladın mı? Peygamber böyle yapmış. Şu parmak çok önemli bak şimdi. Tahayyül mü abim? Ortası tevehhüm.
Ha, o ikisinin arası.
Ortası bu kim? Tahayyül, tasavvur, taakkul. Şimdi abi bu detay. Bunu yazacaksın kardeşim. Adın, soyadın gibi ezberleyeceksin. Diziler ezberlediğin gibi. Bu kontrol sana vermek için anlatıyorum. Dimağı sana kontrol edeceksin. Bak benim Ceylan Hoca, bu benim ikinci dersim bugün. Bir de akşam var. Nasıl Ceylan oluyor? Kontrol ediyorum. Nereden geliyor adamı? Şuradan lan. Çek lan oradan. Çek. Tanırsan gider. Tanımasan gelir. Ara formatını da söyleyeceğim. Tahayyül, tasavvur, taakkul. Arasını söylüyorum. Tahayyül, tevehhüm. Tasavvur, tefekkür.
Tefekkür. Hı hı.
Tamam mı abi? Ara formatları. Diğer umumi derslerde ara formattan bahsetmiyorum. Şimdi konumuz nedir biliyor musunuz? Şurası. Tevehhüm. Tevehhümdeki notlarım. Tamam mı? Şimdi bak arkadaşım.